DİSK'e bağlı Lastik İş Sendikası'nın 29. olağan genel kurulu başladı. 300 delegenin oy kullanma hakkının bulunduğu kongrede mevcut başkan Alaaddin Sarı tek aday olarak seçime girecek. Kongreye Genel Başkan Alaaddin Sarı'nın yanı sıra Genel Merkez Yöneticileri, DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, Türk İş Sendikası Marmara Bölge Başkanı Adnan Uyar ve sendika üyeleri katıldı. Genel Başkan Alaaddin Sarı, kongrenin yapıldığı salona işçilerin iş, aş, adalet Sarı'ya emanet, birleşe birleşe kazanacağız sloganları ve alkışlarıyla girdi.
İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika! Birleşe birleşe kazanacağız! Birleşe birleşe kazanacağız!
Kongre slayt gösterisiyle başladı.
15 gün süren grev lastik işin tarihine onurlu bir sayfa olarak eklendi. 90'lı yıllar Türkiye'de enflasyonun %100'e
Kongrede konuşan Alaaddin Sarı önemli açıklamalarda bulundu.
Son bir yıldır enflasyon uçuşa geçti ve TÜİK şaşırdı. Bu artışı nasıl gözden saklarım derdine düştü. Daha doğrusu görevini yapmadı ya da yapamadı. Açıkladığı veriler tutarsızdı. Vatandaşların yaşadığı gerçekler ile TÜİK'in açıkladığı değerler hiçbir şekilde birbirine benzemiyordu. TÜİK çok uyardık, defalarca dikkatini çektik. Buna karşı hiçbir düzelme olmadı. TÜİK gerçek enflasyonu açıklamak yerine hesap oyunlarıyla enflasyon gerçeğini saklamak için uğraştı. Sonra ne oldu? Bu yılın başında 2023 yılının Ocak ayında 2022 yılı için TÜİK açıkladığı enflasyon değerlerine kimse inanmadı. Enflasyona bağlı olarak yapılan tüm sözleşmeler değiştirildi. Bütün toplu sözleşmeler yeniden gözden geçirildi. Kamu çalışanları ve emekliler dahil bağlanmış tüm sözleşmelerde ücret zamları TÜİK'in açıkladığı rakamın iki katına çıkarıldı.
Özel sektördeki tüm toplu sözleşmeler için yeniden ücret zammı pazarlığı yapıldı. TÜİK bilgi saklama derdine düştü ama toplum patladı. Siyasal iktidar ve işveren örgütleri dahil hiç kimse bu rüzgarın önünü kesmeyi beceremedi. Çünkü herkes biliyor ki TÜİK'in enflasyonu doğru değil. Cebimizdeki yangın TÜİK'in açıkladığının en az 2-3 katı. İşçiler böyle düşünüyor. Toplumda uyuşmazlıklar artıyor, talepler yükseliyor. Peki TÜİK bu ülkede iş barışını bozmak için mi var? Çelişkileri ve uzlaşmazlıkları artırmak için mi görev yapıyor diye soruyoruz. Bugün ülkemizde grevler artıyor. TÜİK'in bunda sorumluluğu vardır. Yazık oluyor sevgili arkadaşlarım, bu ülkenin saygınlığı, geleneklerini oluşturan ve güvenilirliğini tartıştıran kurumlarla sağlanır. Bu durum devlet kurumları için, siyasi partiler için de böyledir, sendikalar için de böyledir ama en çok TÜİK gibi, üniversiteler gibi topluma veri ve bilgi üreten kurumlar için geçerlidir. TÜİK güvenilir olmazsa Türkiye saygın bir ülke olamaz. Kendi yurttaşları gözünde olamaz. Dünya çapında olamaz arkadaşlar.